Şimdi sınırımızın altında da teröristan ya da teröristan adacıkları kurdurmamakta kararlıyız Erdal Başkan. Hiç kimse havaslanmaz eski tabirle. Ve işte iç güvenlik, yani İçişleri Bakanlığı olarak jandarmamız, kahraman jandarmamız, emniyetimiz, istihbaratımız hep beraber on yedi bin yedi yüz elli yedi kırsal operasyon, büyük çaplı, küçük, orta çaplı, küçük çaplı. Bir timde on dört arkadaşımız var. Bir timde. on dört time kadar olursa küçük. on dört ile otuz altı olursa bu. otuz altıdan büyük bir tim sayısı olursa sayılar bu. Polisimiz şehirde bakın üç bin üç yüz doksan altı, tarihi unuttum, bir Haziran Şubat sonu, yani benim görev alanımda dokuz ay. dokuz ay dolanı veriyorum ben size. Ve toplam bu kadar operasyon yirmi bir bin yedi yüz seksen iki terörist etkisiz hale getirildi. Dostlarım, altmış ölü, sağ, yaralı teslim. Şuraya bakar mısınız? kırk iki bin sekiz yüz seksen bir. Envanterimize bu yerli ve milli İHA, SİHA, İKU, ANKA iki bin on yedi ile irtibat, itibaren öyle bir girdi ki bu bizim o son terörist etkisiz hale getirme ile ilgili hedefimizde büyük bir bize güç verdi ve tesirini de hep beraber görüyoruz. Değerli arkadaşlar, önleyicilik demiştim ya size. Önleyicilik. Bakın terör eylemleri, pardon, evet, iki bin on altıda iki bin üç yüz yirmi iki eylem olmuş. Geçen yıl seksen sekiz, buradan buraya düşmüş. iki bin yirmi dörtün ilk yedi ayında da şey bu. Burada bu duvara yazı yazmayı bile biz bir eylem olarak, yani yazılama var ya, yazılama. Sözde işte terör ile ilgili bir güzelleme yapıyorsa biz onu bile bu şekilde yazıyoruz. Yani her şeyini kayıt altına alıyoruz. Şimdi İstanbul operasyon sayımız gözaltı, tutuklu, adli kontrol, bu operasyonlarda sağ olmak üzere yetmiş dokuz terörist etkisiz hale getirildi. İki de eylemi var. dokuz ayda. P K K ile ilgili sunumumuz bu. Şimdi su uyur, FETÖ'vari örgütler, din istismarcıları uyumaz sözü Cumhurbaşkanımıza ait. Ve yakın zaman evvel Sayın Cumhurbaşkanımız bir ifade daha kullandı FETÖ ile ilgili. FETÖ bataklığını kuruttuk, sivrisineklerle uğraşmaya devam ediyoruz diyor. Bu sivrisineklerle ilgili yaptığımız şey. Bakın dört bin iki yüz yetmiş sekiz operasyon, gözaltı, tutuklu, adli kontrol.
Bir başka din istismarcısı terör örgütü var. Dünyanın başına bela. DAEŞ. bin iki yüz elli beş gözaltı, tutuklu, adli kontrol. Sol terör örgütleri D H K P C, M L K B gibi operasyonlarımız bunlar ve tüm terör örgütlerinde bizim bir İçişleri Bakanlığı olarak kategorimiz var. Yani beş kırmızı, bir yeşil, on turuncu, otuz gri. Bunun anlamı şu, sözde üst düzey kırk altı terörist bu zaman diliminde değerli kardeşlerim etkisiz hale getirildi. Evet, İstanbul aynı Türkiye'ydi deminki slide. Bu da İstanbul FETÖ ile ilgili operasyon sayımız, gözaltı, adli kontrol, tutuklu, DAEŞ ile ilgili, sol terör örgütleriyle ilgili tablomuz İstanbul'umuzda bu. Evet. Şimdi bu demin saymış olduğumuz terör örgütleri para olursa varlar, para olmazsa olmazlar. Yani her şeyin başı, ortası, sonu para. Bunların bu hain örgütlerin paraya erişimleri, yani terörizmin finansmanı başlığı altında bunu söylüyoruz. Bakın yüz yetmiş sekiz operasyon yapılmış bizim dönemimizde. Gözaltı, tutuklu yirmi beş milyon dokuz yüz yirmi dört bin lira ele geçirildi. Bunların şu kadarı on beş milyonu DAEŞ, FETÖ sekiz buçuk, P K K'da iki nokta iki, sol doksan beş bin. Burada siz şimdi bu rakam büyük bir rakam değil diye düşünebilirsiniz ama bakın şurada eğer bu rakam beş milyon dört yüz yetmiş yedi bin lira olmasaydı, yani beş buçuk milyon lira değil de eğer bir lira olsaydı o bir lirayı büyük bir harf olarak yazardım. Çünkü terör örgütlerine bir lira gitmenin bir anlamı meydan okumaktır. Biz de o meydan okumaya devlet ve millet olarak öyle bir meydan okuyoruz ki size biz nefes aldıramayız. O bir lira size haram olur. O parayı ben alıyorum, götürüp hazinemize paramızı yatırıyoruz. Ve şu gri liste meselesi var biliyorsunuz. dokuz aydan beri Mehmet Şimşek Bakanımız, Yılmaz Tunç Adalet Bakanımız, İçişleri Bakanlığımız öyle bir koordine olduk ki Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kırk parametre vardı, tamamı bitti. Geldiğimde dört parametre vardı. Üçü İçişleri'ydi, biz süratle bitirdik. Biri Adalet Bakanlığımızdı. Son toplantıda bu gri liste sizin için önemli, ülke ekonomimiz için önemli. Doğru mu? Risk primiyle ilgili. Ta yedi yüz ellilerden iki yüz yetmişlere indi. Bunu düşürmekte ekonomi e, kabine üyesi Mehmet Şimşek Bakanımızın liderliğinde gerçekten canhıraş bir şekilde çalışılıyor. E, Nisan ayında, Mayıs ayında gri listeyle ilgili komite buraya gelecek, gözlemlerini yapacak ve biz inanıyoruz ki bir silah, siyasi mülahaza olmazsa Haziran'ın ilk günlerinde buradan çıkıyoruz. Çünkü bütün işleri bitirdik. Devam.
Evet. Son olarak Türkiye genelinde engellenen terör eylemleri, yani önleme dedik ya, bakın doksan dördü bombalı. Toplam yüz yirmi sekiz terör eylemi engellenmiştir. Bunun orijin olarak kırılımı P K K, D H, sol rakamlar bunlar. Peki benim şehrimde, bizim şehrimizde diye bir soru sorduğunuz zaman bakın. Bir bombalı eylem olmak üzere sekiz terör eylemi ne oldu? Engellendi. Şimdi hepsini engelleyebildik mi? Üçünü dokuz ayda engelleyemedik. bir Ekim İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü binasına saldırı girişimi. Ne oldu o saldırı girişimi? İki terörist geldi. Kahraman polisimiz. yirmi sekiz Şubat Santa Maria Kilisesi Pazar ayininde maalesef iki terörist on saat içerisinde aldık. Adalete teslim ettik cezaevinde. Onunla beraber yirmi altı kişi. altı Şubat Çağlayan Adliyesi'ne bir sol terör örgütü, iki terörist etkisiz hale getirildi mi? Getirildi. Bunlarla ilgili akıbet ve yüz yirmi sekiz ile ilgili akıbeti sizlerle paylaşmış olduk. Terör bahsini bitirdik. Şimdi organize suç örgütleri. Şöyle biraz daha can kulağıyla dinlerseniz, organize suç örgütleriyle ilgili bu slaytla ilgili tefsiri yapmadan önce sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Biz devletin, biz aziz milletimizin gücünden daha başka bir güç tanımıyoruz. Göreve başladığım ilk gün ben ne demiştim? Ne demem gerekiyorsa onu dedim. Yani hukuk devleti dedim. Gücümüzü nereden alıyoruz? Hukuktan alıyoruz. Ve bizim referansımız da her zaman için insan hakları. Hak, hukuk diyoruz. Büyüklerimizin, eskilerimizin Anadolu irfanından söylediği kul hakkı diyoruz. Doğru mu? Ben bu noktada hareket edeceğim dedim. Şimdi birileri var, diyor ki hiç kimse bana hiçbir şey yapamaz diyor. Taptığı tek şey var, para. Nereden gelirse gelsin diyor. Hukuk tanımıyor, hak tanımıyor. Haram bilmiyor, helal bilmiyor. Ve öyle bir enaniyet var ki biz bunlara şunu söylüyoruz geldiğim günden beri. Suç işlemekte kibirlenenler. Öyle bir kibir var ki görünen ve görünmez nereden sözüm ona dost, ortak veya şeyleri varsa bana hiç kimse bir şey yapamaz diyor. Ben buyum diyor. Ve bizim kendi İçişleri ailemizdeki bir kelimeyi son dönemlerde söylüyorum. Adam veya sözde adam şekil yapıyor. Racon kesiyor.